Bugün sizlerle birlikte Monster Lab oynayacağız. Ay ben şu petimi değiştireyim de. Yanımda da arkadaşım Mina var.
Evet, ben varım. Merhaba. Ama oyunda değilim. Sadece yanında duracağım.
Şimdi arkadaşlar Monster Lab'a gidiyoruz.
Monster'a gidiyoruz. Değil mi?
Bay bay tatlış blok.
Evet.
Şimdi Monster Lab'a giriyoruz.
Girdik.
Girdik.
Hadi bekliyoruz.
Bir tane daha size canavar bug'ı göstereceğim. Ben yaptığım için sadece ben yaptım ve aldım. O yüzden sadece size göstereceğim. İlk önce girdik buna.
Ama bak diyemeyiz bence.
Biraz duruyoruz.
Bak değil.
Bug değil yani. Ama ben size yine bir şey söyleyeceğim, göstereceğim.
Evet.
Bir tane sticker alacağız ve taç alacağız.
Evet. Şimdi bence dansımızı şimdiden başlatalım arkadaşlar.
Ama şimdiden bahsedince kapılar açıldığında şey olacak arkadaşlar.
Ha, o zaman hangi dans yapacağını hazırla.
Şimdi arkadaşlar biz hemen dansımıza girdik, danslara girdik.
Dansını hazırla.
Bunu alalım. Şöyle biraz gezelim bakalım. O gıcık canavarı bulalım. Bir tane canavar böyle öküz bir tane canavar var.
Bakalım gördük. Evet.
İşte o öküzü bulacağız.
Bulacağız.
O öküzü bulacağız. Hem de kitap arayalım yani. O öküzü bulacağız. Sonrasında yakalanacağız.
Yakalanacağız.
Kitap buldum. Bunu hemen yerine koyalım. Şimdi biz bunu hemencik götüreceğiz.
Evet.
Sonrasında bir tane bug oluşturacağız.
Evet.
Evet, bug var. Bug değil yani. Sticker kazanacağız bir tane.
Evet arkadaşlar.
Başka bir videomda da bir tane blok yeri var. Şimdi bak ama hemen gitmem lazım. Onun yanına gitmem lazım.
Benim arkadaşlar yakalanın ona. Arkadaşlar o canavara yakalanın. Yakalanın yeter. Sonra telefonunuza girip sticker alacaksınız.
Evet, sonra PKX'de sticker yerine gireceksiniz ve sticker alacaksınız.
Evet arkadaşlar.
Çıkalım, o öküzü bulmaya gidelim hemen. Geçiş yokmuş ya. Şimdi hemen bakıyoruz.
Arkadaşlar gelmiyor ya.
Gelmiyor ya.
Şimdi bulacağız onu. Merak etmeyin. Aa. Öl öl. Git karşına çık öl.
Karşına çıkacak ama bulamıyoruz ya. Nerede bu? Ya ben duvarın içine girdim resmen.
Arkadaşlar yok.
Yok, hiç bulunmuyor bu canavar. Nadir canavar ya.
Tabii yani. Nasıl bir şeyse.
Nadir canavar ya. Kitapları aramayı boş verin siz.
Bak arkadaşlar. Şimdi bulduk onu. Bir dakika arkadaşlar. Yanına gidiyoruz onun şimdi. Heh, bakın şimdi dans ettik ya onun yanında. Şimdi onun yanına gittik. Şimdi buradan çıkıyoruz.
Dans ettik ve sticker'ı almış olacağız.
Dans ettik. Sticker'ı almış olacağız şimdi. Sticker'ı ilk önce saatimize değil de telefonunuza gideceksiniz. Sticker alacaksınız. Bir tane senden korkmuyorum diye bir şey almıştım ben. Onu göstereceğim size. Şimdi onu göstereceğim. Şimdi bulmamız lazım buradan. O senden korkmuyorumuzu.
Evet.
Hemen bakıyoruz. Hemen senden korkmuyoruz'a bakıyoruz. Ya neredesin ya?
Bekle bekle. Senden korkmuyorum. Ben daha kolay bir yolunu buluyorum.
Ha bak şurada, burada.
Evet arkadaşlar.
Bunu böyle şunu alıyorsunuz. Şurada bir tane taç veriyorsunuz. Senden korkmuyorum diye bir şey. Bak böyle şuraya girdiğimizde böyle taçlara giriyoruz.
Evet arkadaşlar.
Taç yerleri oluyor. Şapkaya giriyoruz.
Evet.
Burada bir şey böyle var.
Bu.
Bu.
Evet.
Bunu alıyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Bugünkü videomuz bye bye.
Bugünkü videomuz sona erdi. Bay bay.
Ay nereye girdim ben? Arkadaşlar.